Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Dışarıdaki hava kapalı olsa da bizim içimiz açık arkadaşlarım.
Hava kapalı ama akalım.
Çünkü hadi akalım. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Hadi o zaman bu şarkıyı biliyorsanız birazcık yazmış olun. Biraz da mırıldanın arkadaşlar. İzmit bugün yağışlı, şakır şakır yağmur yağıyor. Ve tam üç saat daha devam edecekmiş. Hepinizi çok özledim deyip şöyle video kalbimi yeşil olarak atıyorum. Sizden de istediğiniz renkteki kalp rengini bekliyorum. Hadi bakalım ilk olarak çarp... Ne videosu bu?
Ne? Evet, bir güzel değil. Ben bir güzel bir giriş yapıyorum. üç, iki, bir.
Hayır hayır aman aman gibi.
Ella Surprise!
Ela Surprise!
Açık artırma Kombin Challenge.
Açık artırma Kombin Challenge.
Hadi başlayalım. Şarkı çevirdim. Bebeğim altı numara.
Erkek bebek.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sleeping Baby.
Sleeping Baby.
Çok severim canım bebeğim.
Bu sene kadar güzel bir bebek gelmesi için çarkımı çeviriyorum.
Ona aşığım. Ve sana da on bir numara. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Glitter Max Swag.
Sway.
Vay canına, çok güzel bebekler geldi.
Olmadı.
Neden?
Bir daha çeviriyorum. Max bebek istemiyorum. Bu kadar güzel.
Glitter hem de.
Ya glitter'ını kim görüyor? Görünüyor mu arkadaşlar glitter oldu?
Arkadaşlar challenge'ımız başlıyor.
Hiç de...
İkimizin de biner lobisi var ve kombinler için çok heyecanlıyız. En güzel kombini ben yapacağım anneciğim.
En güzel ben yapacağım çünkü bebeğim çok çirkin. Yani seninkinden daha çirkin.
Benimki çok güzel hem de renk değiştiriyor arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. İlk kombin parçası gelsin. Wow.
Wow!
Annemin en sevdiği bebek.
Gel buraya.
Telefon nerede benim?
Splash.
Senin telefonunu ya göstermek istiyorum bunu ama. Tamam sen konuş anneciğim. Ceyl'le ben bunu bir göstereyim arkadaşlarıma.
Yeni bir haberin var galiba bize.
Var.
Evet. Ne kadar bunun fiyatı?
Bunun fiyatı çok özel bir bebeğin çok özel bir kıyafeti olduğu için yüz dobi.
yüz dobi mi?
Evet.
Ne? yüz algılayamıyorum şu an bir şeye baktığım için arkadaşlar. Algılayamadım. yüz dobi olamaz.
Ben almam. Almam. O kadar hevesliyim, bu kadar para etmez yani.
doksan dobi.
Ben bunu uğraşırım, boyarım, keserim, biçerim, kendim yaparım yani. Ben böyle bir elbise yapabilirim çok rahatlıkla.
doksan dobi diyorum.
Alıyorsun yani doksan dobiye.
doksan dobi diyorum.
Satayım mı?
Sat.
Satıyorum.
Sat.
Satıyorum. Sattım.
Sattın.
Yüzde sen bana mı kalacaktı? Yüz on diyecek miydin?
Hayır alacaktım. elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. Tabii ki de alacağım.
Neden acaba? Neden?
Çünkü Splash Queen kıyafetini çok seviyorum anneciğim.
Neden?
Ve benim evime çok doyacağını düşünüyorum.
Splash Queen mi?
Heh, heh, buldum buldum buldum.
Hmm.
Ay, önce bir anneme gösterip tepkisini almak istiyorum.
Acaba ne?
Darararam.
Woo! O pantolon nedir öyle?
Ve Ceylin şimdi sen al.
Ya ne olur çabuk çıksın.
Ve arkadaşlarımıza göster.
Çıkmış mı?
Hayır çıkacak ama.
Dünyanın bir yerlerinde var mı?
Çıkacak ama.
Yoksa tasarım aşamasında mı?
Aman Allah'ım.
Nasıl bir şey bu ya?
Dehşet güzel.
O saçları istiyorum.
Ben de istiyorum. Çıkar çıkmaz alacağız arkadaşlar. Amerika'dan da olsa almış olacağız. Türkiye'ye gelene kadar bekleyemem.
Çok güzel değil mi arkadaşlar? Çıkmasını dört gözle bekliyorum. O yüzden bu kıyafeti aldım arkadaşlar. doksan dobi bence çok da karlı bir alışveriş oldu.
Vermedin paranı.
Paramı verdim. elli, doksan.
Verdi. Verdi.
Evet, huh, çok mutluyum. Sıradaki kombi parçası gelsin.
Wow!
Wow.
Sıradaki kombin parçası da muhteşem güzel. Kolu bile olmayan, tutmaç yeri bile olmayan bir çanta.
Ama bu çok güzel.
Var.
Ama kullanışlı değil yani.
Nerede var?
Kullanılabilir değil.
Kullanılabilir değil.
Ama bu var ya galiba bir glitter bebeğim.
Evet.
Şeffaf.
Evet, evet.
O yüzden fiyatı elli dobi.
elli.
Satıyorum. Satıyorum. Sat. Kombin bozuldu ya. Tım.
Tın.
Olsun Ceylin'cim.
Sevmediğim bir şey alamam. Bedava da versen almayacaktım ben o çantayı. İstemem. Ben onu ancak banyoda, mutfakta çöp kutusu olarak kullanırım.
Terbiyesizleşmeyelim lütfen. Gayet de güzel, mis gibi glitter bir çanta.
Tutma yeri yok. Ben bunu nasıl taşıyacağım peki? Söyle bana. Nasıl taşıyacağım?
Böyle sırtına takacaksın bak buradan.
Tutma yeri yok diyoruz sana.
Sırtına takacaksın. Bir.
İşte bu. İşte bu be.
Alacağım bunu. Çünkü benim sarılarımla çok uyumlu ve neon ve renk.
Bence uyumlu değil. Bak bu yeşilimsi.
Aa, aa, bu nasıl bir ayakkabı ya?
Wow, cowboy.
Bir dakika. Bu kimin ayakkabısı?
Oo.
yüz elli dobiye.
Ay yok artık. Alıyorum yüz elli.
İnciler var. yüz elliye.
yüz elli.
yüz elliyi ben aldım.
Satıyorum.
Ben aldım yüz elliyi.
Ben yüz elliyim.
yüz altmış.
Sat.
yüz altmış.
yüz yetmiş.
Sattım.
yüz seksen.
yüz doksan.
iki yüz.
iki yüz on.
iki yüz yirmi.
iki yüz otuz.
Benim almam lazım. iki yüz elli.
iki yüz altmış.
iki yüz yetmiş.
iki yüz seksen.
iki yüz doksan.
üç yüz.
Al senin olsun.
Sattım.
Kombinim bitti ki zaten.
Hiç uymadı bile.
Bir tane aksesuara ihtiyacım var.
Hiç uymadı bile.
Hayır, bu bunun parçasıydı. Değil mi Ceylin?
Daha biberonun, aksesuarın, aksesuarın.
Bir sürü var. Bir sürü parça var.
Olsun, sen de hiçbir şey almadın. Öyle düşünürsek öyle düşünelim. Wow.
Wow! Kimindi bu?
Tövbe tövbe arkadaşlar.
Show Baby.
Ya hep birlikte bir nazar, hep birlikte nazar duası okuyabilir miyiz? Arkadaşlar es, <laughs> bir de esnemekten çatlıyorum.
Başladığımızdan beri evet evet. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Evet, gözüm açıldı ya.
Benim de.
Aa, çok şükür. Hadi bakalım.
Evet, şu mükemmeller mükemmeli aksesuar, saç aksesuarın evet.
Show Baby.
Fiyatı nedir Ceylin?
otuz dobi.
otuz, elli, yetmiş, doksan, yüz on.
kırk, altmış, seksen, yüz. Al.
<laughs>
Ya ne yapacaksa yani, ne yapacak ki bunu?
Sattım.
Al bakalım. Arkadaşlar bugünkü konseptimizi size söylememiştim. Bugünkü konseptimiz en uyumsuz kombini yapma <laughs> konseptiydi.
<laughs> Ne bulursan al konsepti. Paranı deli gibi hunharca harca konseptiydi. Wow!
Wow, işte bu benim dostum.
Koronaya özel bir biberon.
Kor- koronaya özel bir kolonya.
Neden?
Evet, biberon ama biberon olarak kullanmıyoruz. Biz onu parfüm ya da kolonya olarak kullanıyoruz.
Evet, fiyat on,
on dobi.
Aldım gitti. yirmi, otuz, kırk, elli.
otuz, ona mı artırıyoruz?
E, otuz.
kırk. <laughs> Sat.
Satıyorum, satıyorum, sattım.
on diyorum yirmi.
Ya böyle bir
otuz, kırk, elli. altmış diyorum yüz doksan diyecek sonra bana. <laughs> Ya yüze kadar yükseltirdim ben bunu.
elli deseydin alacak mıydın? Aa, neden?
Bitti çünkü kombinle parçam. Bir tane çıkan süpürgem kaldı. Bir sürü de param var yani.
Tamam. Kalanın hepsi benim o zaman.
Evet olabilir. Sonuç olarak devam edelim.
Altın Kleopatra'nın kolyesi benim olmalı.
Ya bu benim. Bu benim. Resim kolye değil bu.
Kolye mi?
Bu böyle flama. Altın flama.
Ama ben onu kolye olarak kullanacağım. Kleopatra kolyesi adeta.
Tamam, ben bunu resim yarışmasında birinciliğimi kutlamak için kullanacağım. Fiyat kırk,
otuz.
elli, yetmiş, doksan.
altmış, seksen, yüz,
Ay ne çok parası var ama bir, bir dakika bir şey var burada.
yüz, yüz.
Ben hiçbir şey almadım. Al o zaman. Hiçbir şey alamayacak bundan sonra. Her şey bana kalacak.
Sattım.
Yo, param hala var. Bu paralarla seni kullanacağım.
üç yüz lirası var hala. Harca harca bitiremedi ya.
üç yüz on liram var. Hadi devam edelim. Bunu da aldım. Kombini tamamladım ama şimdi annemin kombinleri için paramı böyle yükselteceğim. üç yüz liram olduğuna göre annem maksimum üç şey alabilecek benim fiyatımı yükselterek. Süper olacak. Hadi bakalım.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Yine ben karlı çıktım bu işten, yine ben karlı çıktım. Hadi bakalım sıradaki ürün gelsin.
Ya elbise değilmiş.
<laughs> Hadi bakalım gelsin üç yüz yirmilik ayakkabılar.
Hem de hiç güzel değil. Keşke onlara kıyıp da parayı alsaydım o pabuçları.
Ay. Fiyat yirmi,
On da bir.
otuz, elli, yetmiş, doksan, yüz on, yüz otuz.
kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi, üç yüz on.
Tamam, üç yüz onunu ver.
Ayakkabısız yapamazsın, almak zorundasın onu.
Ben niye veriyorum üç yüz onumu ya böyle bir ayakkabıya ya?
Almak zorundasın.
üç yüz onu vermeyecek sadece. üç yüz yirmini vereceksin. Hadi senin için üç yüz diyorum ben. on lira, on lira için acıdım sana. on lira, üç yüz lira ver. üç yüz on ver kurtul ya. Hadi ya. Hadi hacı ya.
Ya ama almasam.
Hadi hacı ya. Ayakkabısız olmaz ya. üç yüz diyorum. Yükseltmemi istiyor mu? İstemiyorsan devam et.
üç yüz on.
Evet.
Ya arkadaşlar güya kar edecektim. Hepsi benim olacaktı.
Bundan sonra her şeyi almak zorundasın hacım. Pahalı pahalı.
Şu üç yüz on evet. Hadi bakalım.
Devam edelim. Sıradaki kombin parçası gelsin.
Biberon da olsun sıra. <laughs>
Aa! Çantayı ne yapacaksa. Ama of çok güzel.
Çal.
Of tam benlik çantaymış ha.
Evet.
Renkleri tam bana uyuyormuş.
Ben alayım da değiştiririz.
Neden acaba?
Ha?
Evet.
Ne?
Neden acaba?
Onun mu?
Yok.
Aa, onun çantası ha.
Evet.
<laughs> Neden acaba?
Spritter'ın çantası. Evet.
Hayır, onun çantası değil. Ben ona göre kombinliyorum.
Evet tamam.
Fiyat nedir?
Fiyat altmış,
elli dobi.
yetmiş.
üç yüz on.
üç yüz yirmi.
<laughs> Al bakalım. <laughs> Çok mutluyum ya. Evet.
Galiba elbise falan alamayacağım yani. Paramı bitiriyorum.
Alırsın alırsın. Daha paran o bin lira var, hiç harcamamıştın ki.
Wow, harika bir aksesuar bu.
Aa! Gülesim geldi. <laughs> Özür dilerim.
Neden? Toka mı yoksa? Ha, çok güzel bir kemer.
Yo. Papyon olarak kullanabilir. Kemer olarak kullanabilir.
Boyunluk olur, kafalık olur.
Evet.
Her yerlerine kullanılır.
Vücut
on da bir.
yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz.
otuz, elli, yetmiş, doksan, iki yüz.
Al senin olsun.
Sattım.
Senin olsun. <laughs>
Tamam. Kabul.
Oh be, en azından yüze indirdik. Bundan sonra yüz liradan yukarı çıkamayacak. <laughs>
Devam. Sıradaki kombin parçası gelsin.
Paramı, paramı neden bakıyorsun benim paramı? İnan senden daha az param var. Ben anlamadım. Bu işte var bir şeylik.
Hayır işte bir şey yok.
Wow.
Wow, harika bir aksesuar, kafa aksesuarı. Bakalım kimin kafa?
Bu bir bandana, bant.
Kimin kafa aksesuarı yok?
Bu, dur dur.
Bedava.
Bu bir bant. Teşekkür ederim Türkiye.
on, otuz.
Seni seviyorum. yirmi. Bedava dedi ya.
Tamam ben de yükseltmişti.
Tamam.
elli.
altmış, yüz, yüz on.
Senin olsun. Senin olsun.
Aksesuarım yok.
Olmayabilir.
Olmayabilir diye bir şey yok.
Zorunda.
Hiç de zorunda değil.
Zorunlu. Ya satıcı, satıcı zorunlu diyor.
Daha aksesuarlar var sırada. Sırada aksesuarlar var.
Var mı satıcı?
Ne?
Sırada aksesuarlar var mı?
Hayır.
Ne biberon da bir aksesuardır.
Almak zorunda mı?
Hayır. Biberon biberondur.
Almak zorunda mı?
Evet.
yüz on.
Tamam, kaç lira? Kaç lira var?
yüz on.
Bakayım.
yüz on.
Tamam sen al işte ya. Al da bana hediye et.
Almak zorunda. Almak zorunda diyor.
Tamam aldım o zaman.
yüz yirmi.
Var mı ki?
yüz onun var işte, sen yüz yirmi vereceksin.
E ben yüzünü ver.
Evet, süper.
Çok üzülüyorum arkadaşlar. Güya uyanıklık edeceğim derken sulu gittim susuz dönüyorum.
iki yüz elli.
Hadi bakalım.
<laughs> Şuna yüz diye arttırmasaydım da bana öyle bıraksaydı keşke. otuz lirayla kaybedeceğim galiba arkadaşlar. Sıradaki kombin parçası gelsin.
Wow, wow.
Vay canına.
Harika. Altın kapaklı bir biberon.
Alayım. Biberon.
Seninkinden daha güzel. En azından üzerinde böyle yazmıyor. Eczacı şeyleri gibi.
yüz on.
yüz yirmi.
Al.
Aldım bile.
Sattım.
Geriye tam yüz otuz lira var. Senin kaç lira?
Evet görelim, yüz on T L ile, oh be çok şükür on lirayla. yüz on lirası
O zaman.
yirmi lirayla annem aldı.
var ya.
Hiçbir işime yaramadı arkadaşlar bu. Evet ver.
Elbiseyi alayım. Elimdeki son parayı da sana veriyorum. yüz otuz T L'ye bu elbiseyi almış bulundum. Çok şükür. Harika.
Neyse en fazla parayı ben arttırdım, öyle düşünelim arkadaşlar.
Kombinlerimiz böyle. Hemen giyinip geliyoruz. İşte böyle şirin bir şey oldum ben.
E.
Buse'yi bekleyene kadar o kadar çok taktı takıştırdı ki arkadaşlar.
E.
Sürdü sürüştürdü ki acayip kıl olacağımız bir kıyafet kombiniyle karşımıza gelecek birazdan. Ben gördüm. Uf, gözlerim kanıyor, bakamıyorum. Siz en iyisi gözlerinizi şöyle temizleyin. Ferahlatın Sway'in görüntüsüyle. Hem de o saçına uy.
Ay ikinizinki de çok kötü ya.
Bakar mısınız şuna ya, bu ne? Arkadan fiyonguma bakın yalnız. Fiyongumla ayakkabılarımın uyumu. Peki fiyongumla ayakkabımın sarısının e, kıyafetimdeki sarıyla uyumsuzluğu.
Benim bebeğimde bir kusur bulamazsınız. Tek kusurumuz kafamızdaki bandana.
Bakayım.
Onu da kuaförden yeni çıktık, saçlarımız bozulmasın diye.
Bakayım. Hayır. Tek kusurun ne biliyor musun? Tek kusurun rujunun kırmızı oluşu.
Evet.
Onun dışında eğer rujun pembe olsaymış ya da nude bir renk olsaymış tam cuk uyumuş.
Çok beğendim. Çok güzel gerçekten.
Göz rengi de yeşil olması bozdu.
Bayıldım.
Bakayım.
Evet.
Evet.
Mavi olsaymış.
Evet evet mavi olsaymış evet.
Çantasıyla uyumlu olması için mavi lens takması gerekiyordu.
Ay evet ya. Anketlerin kapanmasına son dokuz gün. Hadi anketlerde oylarımızı kullanalım arkadaşlar. Bir sonraki görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceli kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın.
Hoşçakalın canlarım.
Hoşçakalın.